Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, bugün sizlere geçenlerde motifini paylaşmış olduğum ve bir parçasını paylaşmış olduğum yılbaşı hazırlıkları adı altında e, videolarda görebilirsiniz. Hırkanın e, yapılışı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Daha öncesinde dediğim gibi motifi paylaşmıştım sizlerle e, ve onu ben düz kırmızı iplerle yapmıştım. Şimdi burada yaptığım motiflerde e, Nako Paris e, kullanacağım. Kırmızı, bakın şöyle göstereyim dokusu. Nako Paris'i bilenler bilirler zaten. Yünlü, e, tüylü ve çok sıcak tutan bir e, iptir e, Nako Paris. Bu şekilde motiflerimi hazırladım. Şimdi motifin yapılışını anlatmayacağım. Neden derseniz e, motifin yapılışını anlatmıştım. Fakat e, bu şekilde delikli bir birleştirme tekniği değil de sık iğne ile kırmızıyla çerçeve yapmıştık. Videoların altına zaten e, etiketlemeye çalışacağım. <laughs> Daha pek bu konularda bir bilgim yok. Nasıl etiketleniyor, yani nasıl açıklama kısmına video ekleniyor onu bilmiyorum pek. E, yapmaya çalışacağım sizin için ama videoların içerisine bakarsanız son dört e, videodan önce, sanırım iki üç videodan önce e, motifin yapılışı zaten tarif olarak var. Sadece dediğim gibi kırmızı çerçeveyle geçmiştik motifimizin çevresini. Burada kırmızı şekilde geçmeyeceğiz ve e, şu şekilde dört zincir çekerek bu şekilde batarak hem birleştirme tekniğini e, göreceğiz. Şöyle de açarak göstereyim. Buhar vurulduğunda da harika bir dokusu olacak. Şimdi e, yine de şöyle kabataslak bir e, söyleyeyim. Sihirli halkanın içerisine ikişerli bademler yaptım arkadaşlar. Aralarda iki zincir çekerek ikişerli bademler, aralarda iki zincir çekerek sekiz tane grup yaptım ve bu şekilde birleştirdim. Yeşil rengimden de her o ikişer zincirlik e, boşlukların içerisinde yine ikişerli ikili trab, iki tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı noktaya iki tane ikili trabzan yaptım. E, yana geçerken, yandaki e, boşluğa geçerken arada zincir çekmedim. Dediğim gibi motifin yapılışı zaten kanalımda mevcut. E, hırka yapıyorum ve ben şu anda e, motiflerimi hazırladım. Aslında ben arka parçamı da e, şu şekilde beş çarpı beş, bir, iki, nasıl şöyle gösterebilirim size diye düşünüyorum. Şöyle biraz kaldıralım telefonu. E, beş çarpı beş, yirmi beş tane motifi arka için birleştiriyorum. Ama ben tabii ki bunu kırk iki beden, kırk iki kırk dört beden olarak yapıyorum. Siz daha düşük bir bedene yapacaksanız dört çarpı beş yapın diyeceğim ama arkasını V sevmeyenler var. Yani ben ensede şu şekilde bir tane motif bırakmak durumundayım arkadaşlar. Çünkü ben orada hani dörtlü yapıyoruz ya burasını, şöyle V kalıyor arkası. Yani ben o şeyi sevmiyorum. Beden küçültmede herhangi bir şey yapabileceğimi de burada düşünmüyorum.
kırk ve kırk iki beden için, hatta buhar vurulduğunda da kırk, kırk iki beden ve üzeri birazcık belki hani olabilir diye düşünüyorum. O yüzden arkada ensede bir tane motifim kalacak. Çünkü iki, iki sıra bu şekilde öne doğru gidecek. İki sıra bu şekilde öne doğru gidecek. Ön patlarımız olacak. Ensede de bir tane motifimiz kalacak. Aslında diğer hırkalarda yaptığımız gibi. Şimdi kolumu da bu şekilde birleştiriyorum. Şöyle göstereyim. Şunu da biraz şöyle şu şekilde bir kaldıralım. Şöyle. Kol dediğim gibi altı çarpı iki, on iki tane. Bir, pardon, ön pat, ön pat altı çarpı iki, on iki tane sağ tarafa, on iki tane motifi de sol tarafa birleştireceğim. Daha sonra da yanlardan birleştireceğim. Sonra üç çarpı üç dokuz, üç çarpı üç dokuz motif birleştireceğim. dokuz motif bir tarafta kol için, dokuz motif bir tarafta kol için kolları da birleştireceğim. O teknikleri de size diğer videoda zaten göstereceğim. Şimdi motifimizi yapmıştık. İlk önce motifimizin kenarını bu şekilde geçmemiz gerekiyor. Diğerlerini bağlayabilmemiz için. Ee, diğer motifte, paylaştığım motifimde bu şekilde yapmıştık. Sık iğneyle de kırmızıyla geçmiştik. Şimdi bu motifimizde buraya kadar zaten videoda anlattım ben size motifi. Burada şimdi köşe kısmındayım. Motifimi çepeçevre örmem gerekiyor ya, ilk motifimi örmem gerekiyor tamamını. Daha sonra da örerken birleştirmem gerekiyor. O yüzden de ilk motifimi örmeyi şimdi size göstereceğim. Diğer motifte buraya kadar gördük ve sadece sık iğne ile kırmızıyla geçmiştik ve orada düz kırmızı kullanmıştım. Burada Nako Paris kullanıyorum. Biraz hacimli bir hırka olsun istiyorum. Ee, Alize Angora Gold mum ışığı kullanıyorum birleştirmede. Alize Angora Gold'un yine yeşilini kullanıyorum motiflerimin içerisinde. Bir de Nako Paris e, kırmızısını kullanıyorum şöyle. E, farklı, buna benzeyen farklı dokularda e, ipler var. Kullanabilirsiniz. Ben Nako Paris'i tercih ettim. Buraya kadar görmüştük. Şimdi burada motifimi, ilk motifimi çepeçevre örmem gerekiyor demiştim. Burada ördüm ama size de göstermem gerekiyor. Daha sonra buraya birleşe birleşe gideceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorum burada? Artık o kırmızı çerçeveyi geçmiyorum. O motifi o şekilde paylaşmıştım sizlerle. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Köşeye yine aynı boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç. Hep dört zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bakın burada üç tane grubum var. bir, iki, üç sayıyorum. Üçüncü trabzandan sonra araya bu şekilde batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. üç atla hemen araya sık iğne ile sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört zincir. üç trabzan atladım. Hemen boşluğa sık iğne ile sabitle. bir, iki, üç, dört. Motifimi bu şekilde çepeçevre dolanacağım arkadaşlar. Yapacağım tek işlem bu. Ee, birleştirmede de şu şekilde görünüyor. Şöyle size de göstermek istiyorum. Dokusunu da harika bir hırka olacak. Umarım siz de bizi benimle birlikte yapmak istersiniz. Ben bunu e, motifini aslında yabancı bir kanaldan değil de daha sonradan size soran arkadaşlarıma söyleyebilirim. E, çok uzun yıllardan beri bu işi yapan bir arkadaşımız e, motif olarak paylaşmıştı. E, fakat hırkanın yapılışını da yabancı bir kanaldan gördüm. E, o şekilde de sizlerle paylaşmak istedim. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın bir, iki, üç trabzan atladım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Artık köşedeyim. Köşeye geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Köşem bir, iki, üç, dört zincir. Geliyorum buraya sık iğne ile aynı köşeye bir yuva oluşturuyorum. Yine aynı bir, iki, üç, dört zincir. üç atla, boşluğa sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç atla. Şöyle göstereyim. Hemen bu boşluğa sık iğne ile sabitle. Motifimi çepeçevre bu şekilde dört zincir üç atla hemen yanındaki boşluğa sık iğne ile sabitle. Çepeçevre bu şekilde dolanacağım arkadaşlar. Motifimin ilkini bu şekilde tamamlamış olmam gerekiyor. Diğerlerini de örerken sabitleyeceğiz. Anlaşıldı zannediyorum. Yani dört zincir çekiyorum. Tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç trabzan. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Pardon. Yanındaki boşluğa sık iğneyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Geliyorum ben sık iğneyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Köşeye geliyorum. Köşeye önce sık iğneyle sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. Yine köşeye bir yuva oluşturuyorum. Yine dört zincir geliyorum. üç atlıyorum. Yanındaki boşluğa hemen çepeçevre motifimi bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi biz birleşmeyi göreceğiz arkadaşlar. Önce iki tane motif birbirine nasıl birleşir onu görelim. Yani ben burada da aslında size gösterebilirim şu şekilde. Yani buradan başlarız. Buradan göstermek sanki daha mantıklı olacak. Çünkü ben hem öreceğim. Ön patını örüyorum şu anda. E, altı çarpı iki on iki. Tekrar söylüyorum. Arka beş çarpı beş yirmi beş tane motif. Birleşti, aynı birleştirme tekniğinden birleşecek.
Önler omuzlara birer tane motif koyduğum için altı çarpı iki on iki, yani omuzlara e, hem boyunu uzatmış olacağım omuza motifi ekleyerek, hem de o böyle kötü bir görüntüyü engellemiş olacağım. Yani bir, birer tane, ikişer tane motif böyle omuzumuzda e, orta kısımlarda kalacak ve güzel bir şey olacak. E, o yüzden de altı çarpı iki on iki sol taraf, altı çarpı on iki, e, altı çarpı iki on iki sol taraf, altı çarpı iki on iki sağ taraf. Ön patlarımız bunlar bizim. Kollara da üç çarpı üç dokuz tane motif bir kol için birleştirip tekrar dönerek birleştireceğiz. dokuz tane motifi de diğer kolumuz için birleştireceğiz. Hırkamızı tamamlamış olacağız. Ondan sonra bir tek kenar patı kalmış olacak. Şimdi ben bunu bir devam edeyim. Köşeye kadar geleyim, size göstereyim. Şimdi birleştirirken ne dedim? Yani burada ilk motiflerimizi, bir motifimizi biz tamamlamıştık. Aynen bu şekilde, gördüğünüz şekilde tamamlamıştık. Başlıyorum bu kenardan. Bu köşeye kadar geldim. Şimdi dört zincir çekiyordum. Aynı yuvaya batıyordum. Bu şekilde bir köşe oluşturuyordum. Burada birleştirme yapacağım için iki tanesini çekiyorum. İki zincir çektim. Tığımı çıkardım. Burada bakın köşem var benim. Köşeye batıyorum. Zincirimi bu şekilde tutuyorum. Çekiyorum. Burada da iki zincir çekiyorum hemen. Geliyorum köşeme batarak köşemi yapmış oluyorum. Yine iki zincir, dört değil artık iki zincir çekiyoruz çünkü birleşe birleşe gideceğiz. Birazcık da şu şekilde yakınlaştıralım. İki zincirimi çektim. Hemen yandaki bakın yuvaya battım. İlmeğimi çıkarttım. Bir, iki zincir çektim. Ne yapıyorduk? üç atla hemen yanındakine sık iğne ile sabitle. Hem birleştiriyorum hem buradaki motifimi tamamlıyorum. İki zincir çektim. Hemen yandaki yuvaya tığımı geçirdim. İlmeğimi alıyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen batıyorum. Sabitliyorum. İki zincir. Geliyorum buradan hemen buraya batıyorum. İki zincir de buradan çekiyorum. Üç tane atlayıp hemen boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İki zincir. Bakın batıyorum buraya boşluğa. İlmeğimi çektim. İki zincir çektim. Üç atladım. Buraya geldim. Sık iğne ile sabitledim. İki zincir. Hemen boşluğa batıyorum. İlmeğimi çektim. İki zincir daha çekiyorum. üç atla hemen gel buraya. Boşluğa sabitle. Bakın bu şekilde motifimizi zincirli bir şekilde e, birleştirmiş oluyoruz. İki zincir çektim. Bakın şimdi. Geliyorum buraya. Yine yana battım. Boşluğa çektim. İki zincir çektim. Geliyorum köşeyi bu şekilde sık iğneyle sabitliyorum. Şimdi köşemi oluşturmam lazım. Yine iki zincir çekiyorum. Burada bizim bir pardon birleşme yerimiz var. Bakın. İki motifin burada birleştiği yer. Şuraya batıyorum. Yine ilmeği çekiyorum.
İki zincir çekiyorum. Tekrar gelip köşeme sık iğne ile sabitliyorum ve buradaki bağlantımı ben yapmış oluyorum. Şimdi motifimi bu şekilde göstereyim size. Şöyle küçültelim. Motifimi buraya bağladım. Şimdi motifimi bu şekilde gidip bu tarafa doğru örmem gerekiyor. Yine aynı şekilde köşeyi yaptık artık. bir, iki, üç, dört tane zincir. bir, iki, üç tane atlıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne. dört tane zincir. üç tane trabzan atladım. Hemen yanındaki boşluğa sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. üç atladım yanındakine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. üç trabzan atladım. Boşluğa sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. üç atladım, batıyorum, sık iğne. Şimdi artık bakın örerek bu şekilde gidiyorum. Diğer motifimi de tekrar başlayacağım. Ee, buradan döne döne gideceğim. Geliyorum buraya. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorduk köşede. Geliyorum köşeye, sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi yine dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı boşluğa, köşe boşluğuma batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bu şekilde şimdi yoluma devam edip motifimi burada tamamlayacağım. Onu da birlikte görelim istiyorum. Ee, bir, iki, üç, dört zincir. Sık iğne ile sabitledim. dört zincir. Bakın bir, iki, üç. Buradaki boşluğa hemen batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç trabzan. Hemen trabzanın yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. üç atladım. Tripodu sallıyorum sürekli. <laughs> Sona doğru geldim. Bakın burada köşemi oluşturmuştum. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın buradaki boşluğa, altındaki boşluğa batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Geleceğim burada ipimi koparacağım. Bir motifimi daha bu şekilde birleştirmiş oluyorum. Orta noktayı öğrenebilmemiz için şöyle tutacağım. Ben bu şekilde çalışıyorum. Geleceğim şimdi ben bunları buradan sökmem lazım. Hazırda bir motif başlayamayacağım. Ee, benim zaten bu ön patım altı çarpı iki on iki tane yapacağım ve birleştireceğim omuzu omuza. Ensede bir tane boşluğum kalacak. Şimdi bunu birazcık ben bir azaltayım. Buradan başlayacağız bu şekilde. Şu orta nokta önemli. Buraya kadar birleştireceğiz. Tekniğimiz bu şekilde. Motifin yapılışını zaten e, sayfamda bulabilirsiniz.
Orada sık iğne geçmiştik. O sık iğneye geçmeyeceğiz. Bu şekilde e, zincirlerle e, üstünü öreceğiz. Tekrar hani videoda zaman alsın istemedim. Ayrıca ben bu şekilde bunun siyahını da çalışıyorum. Şöyle size göstermek isterim. Siyahı da gerçekten çok güzel olacak. Bunun da sadece hırka yapmak zorunda değilsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Atkı yapabilirsiniz. Eldiven üstüne ve altına motifleri kullanıp lastikle döne döne parmaksız eldiven yapabilirsiniz. E, dilediğiniz projede değerlendirebilirsiniz. Kazak yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, dört sıralı dört çarpı dört ön, dört çarpı dört e, arkaya motifleri birleştirirsiniz omuzdan. Yine kol yaparsınız. Patlarını geçersiniz. Yine bir kazak da yapabilirsiniz. E, dilediğiniz projede değerlendirebilirsiniz ama siyahım da çok güzel olacak e, diye düşünüyorum. Burada normal kırmızı renki Alize Cotton Gold'un kırmızı rengini kullandım. Ama bu e, altmış yedi, altmış yedi numara e, mum ışığı kullandığım e, hırkamda dediğim gibi Nako Paris kullandım. Biraz daha kışa uygun ve sıcak tutsun istedim. İçinde yün olsun istedim. O yüzden de e, dediğim gibi tekrar söylüyorum arkadaşlar. beş çarpı beş yirmi beş kırk iki bedene kadar. beş çarpı beş yirmi beş arkaya yirmi beş tane motifi yapıp ekliyoruz. Önler omuzlara motif geleceği için altı çarpı iki on iki sağ taraf ön patımı, ön motiflerimiz bu şekilde bakın. Ben bunu iki, dört, altı, sekiz, on, on iki olarak o şekilde ekleyeceğim. İkişerli yani iki, dört, altı, sekiz. O yüzden on iki tane motif lazım. E, sol tarafa da aynı şekilde kollarımızda dokuzar motif. dokuz, dokuz, on sekizde kollar için e, toplamda ne yapıyor? yirmi beş, e, otuz beş, otuz yedi, otuz yedi, otuz dokuz, e, kırk dokuz, kırk dokuz, elli sekiz, e, elli sekiz, altmış yedi motifler lazım bize. altmış yedi tane motif yapacağız ve bir tane hırka çıkartacağız. E, diğer videoda da hırkanın e, daha hani bunları ben yapıyorum ama ikinci bölümde size omuz, yani bunları mesela parçaları göstereceğim. Parçaları nasıl birleştirdiğimizi göstereceğim. Onlar zaman alacak çünkü bir hazırlığım yok. Ben de sizlerle birlikte şu anda hem göstereceğim hem öreceğim. O yüzden de e, bütün parçalarımı hazırladıktan sonra ben bu şekilde çalışıyorum. E, kimi arkadaşlarımız motiflerini tek tek yapıp birleştirerek hırka formuna getiriyor. Ben parçalarımı hazırlıyorum. Dediğim gibi arkam yirmi beş tane motif, yirmi beş tanemi bu şekilde göstereyim tekrar. yirmi beş tane motifimi bu şekilde ekledim. Önler altı altı on iki altı altı on iki ayrı yapacağım. dokuz dokuz on, dokuz tane bir kol için, dokuz tane bir, bir kol için birleştireceğim ve parçalarımla birlikte sizin karşınıza geleceğim. Ondan sonra hep beraber birleştiririz ve patlarını da geçeriz. Ee, kolay bir şekilde ilerleyecek zaten. İnanın motifi yapmak çok kolay. Ee, hiç böyle karışık gibi görünüyor ama gerçekten çok kolay. Tık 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 hemen üç sıralı olduğu için bakın bir, iki, üç sıramız var zaten. dördüncü sırada kareleştiriyoruz. Ee, tabii kareleştirdikten sonra trabzan geçiyoruz ve buradaki e, dörder zincirlik boşluklarımızı yapıyoruz birleştirmek adına. Bu şekilde ben motiflerimi e, önceden hazırlıklarımı yapıyorum.
Parçalarımın hepsini birleştireceğim. Ondan sonra geleceğim sizinle birlikte hırka formunu vereceğim ve patına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ben şu motifi bir e, örmüştüm size bu şekilde. İlk motifimizi bu şekilde bitirmek zorundayız. Yani bunu böyle bitirip ondan sonra başlayacağız örerken birleştirmeyi diye göstermek amaçlı yapmıştım. Sökeyim ben bunu şuraya kadar. Nasıl birleştiriyoruz? Özellikle şuradaki bağlantı noktası nasıl olacak diye. Onu da görelim. Daha sonraki videoda da artık hırkamızın hem birleştiririz hem patını geçeriz. Ondan sonra da paylaşırız zaten. Umarım beğenirsiniz. E, kestirmeden anlatıyorum ama motifi daha önce anlattığım için hani e, zaman kaybı olmasın diye e, linkini paylaşmaya çalışacağım ama üç dört video önce galiba ya dört video önce falan e, sadece motifi yapmıştık. Trabzanları da yaptık. Sık iğneyle bir kırmızı çerçeve geçmiştim. O çerçeveyi geçmeyeceğiz burada. Birleştirmek istediğim için, hırka yapmak istediğim için buradaki zincirli e, yuvaları yapacağız. Şimdi ben bunu bir sökeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar şöyle bir gelelim. Şuradan başladım köşemden. üç atlıyorum. dört zincirimi çektim. Köşeye geldim, sabitledim. Şimdi ne yapıyorduk? dört zincir çekiyorduk ama burada birleştirerek öreceğimiz için bunun iki tanesini çekiyorum. iki zincir çekiyorum. Geliyorum köşe noktasına, bakın tığımı taktım. İlmeği buradan tutup çekiyorum. iki zincir daha çekiyorum. Yine köşe noktama batıyorum. Sık iğneyle sabitliyorum. iki zincir, biraz büyütelim. iki zincir çektim. Hemen buradaki yuvaya bakın. Batıyorum. İlmeğimi aldım, çekiyorum. iki zincir, üç atladım. Hemen boşluğa sık iğneyle sabitledim. iki zincir, hem birleşiyorum hem motifimi örüyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. İlmeği tuttum, çektim. iki zincir çekiyorum hemen. üç atlıyorum. Yanındaki boşluğa sık iğneyle sabitliyorum. iki zincir geldim. Bu şekilde alıyorum. iki zincir daha çekiyorum. üç atlıyorum. Boşluğa sık iğneyle sabitliyorum. iki zincir batıyorum buradan. İlmeği tutuyorum, çekiyorum. iki zincir çekiyorum. üç atlıyorum. Ve sık iğneyle sabitliyorum. iki zincir, yan boşluğa geldim. iki zincir daha çektim. üç atladım. Sık iğneyle sabitledim. iki zincir çekiyorum. Son boşluğumu buradan tutuyorum. İlmeği tuttum, çektim. iki zincir çektim. Geliyorum köşeme, sık iğneyle sabitliyorum. Şimdi köşemi oluşturacağım. Bakın bağlantı noktam da burası. Yine iki zincir çekiyorum. Artık yani birleşirken iki, ikişer tane zincir çekiyoruz. Bakın burada benim bir bağlantı noktam var. Bakın bağlantı noktam. Hemen buradaki boy. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Şuradaki noktaya batıyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle tutuyorum elimle bağlantı noktamı görebilmeniz için. Şuradaki bağlantı noktasına arkadaşlar batıyorum. Tekrar göstereceğim. Buradaki bağlantı noktasına battım. İpimi tuttum.
Çektim. İki zincir çektim. Tekrar köşemin içerisine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Sonra döndüreceğim. Yine aynı şekilde bakın bağlantı noktamızı yapmış olduk. Yine aynı iki zincir battım yuvaya, ilmeğimi tuttum, çekiyorum. İki zincir. üç atladım ben boşluğa, sık iğne ile sabitledim. İki zincir çektim. Yan boşluğa ilmeğimi taktım, çekiyorum. İki zincir, üç atladım. Yandaki boşluğa sık iğne ile sabitledim. İki zincir geldim, tutuyorum. İki zincir çektim. üç atladım. Boşluğa sık iğne ile sabitledim. İki zincir. Çok kolay bir şekilde ilerleyecek. Bence denemenizi tavsiye ederim. Örmek isteyen arkadaşlarım için. Ha, ben öremem, e, uğraşamam diyorsanız eğer Instagram sayfam ilmek ilmek motiflerim. E, sipariş üzerine çalışıyorum, oradan da bana ulaşabilirsiniz. İlmek ilmek motiflerim, ilmek alt dire ilmek alt dire motiflerim sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ben sizin için seve seve örerim. Hemen yana batıyorum. İlmeğimi tuttum, çektim. iki de zincir çektim. Bakın üç trabzan, bakın bir, iki, üç, hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğneyle sabitliyorum. iki zincir geldim. Yine iki zincirimi çekiyorum burada. Kenara geldim. Köşeme sık iğneyle sabitledim. Yine iki zincir çektim. Buradaki köşeme bakın. Köşeme batıyorum bu sefer. İlmeğimi alıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Geliyorum. Hemen buradaki köşeye sabitliyorum. Bu şekilde motiflerimi birleşe birleşe şu an ben ön patını örüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Artık çünkü motifimi öreceğim. Hemen boş üç atladım. Boşluğa geldim. dört zincir, üç atladım boşluğa, sık iğne. üç atladım. Boşluğa, sık iğne. Şöyle göstereyim. bir, iki, dört zincir. dört zincir çektim. Köşemi burada yapmıştım başlarken aynı boşluğa batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bunu böyle buraya bir zincirle Tutturup ipimi de bu şekilde kesiyorum. Motiflerimi bu şekilde birleştiriyorum. Birleştirme tekniğimiz bu şekilde. Dediğim gibi motifin yapılışı da zaten kanalımda mevcut. Sadece kırmızıyla sık iğne geçmiştik. O sık iğneye geçmeyeceğiz. Bu şekilde e, trabzanlar yapacağız. Ben bütün hazırlıklarımı tamamlayacağım. Sizler için e, parçaların hepsini birleştireceğim, e, yapacağım. E, dediğim gibi yirmi beş tane arka için, e, on iki tane sol için, on iki tane sağ için, kollar için de dokuz, dokuz, on sekiz, e, dokuzlu olarak üç çarpı üç olarak birleştireceğim. üç çarpı üç olarak diğer kol için birleştireceğim. E, bütün parçalarımı hazırladıktan sonra hırka formuna beraber vereceğiz ve kenar patını da geçeceğiz. Sanırım iki üç aşamada falan olacak. E, ben montajlama falan yapamadığım için, öyle bir fırsatım da olmadığı için dediğim gibi sipariş üzerine çalışıyorum. İşlerim yoğun oluyor. E, o yüzden kusura bakmayın lütfen, iki üç aşamada falan paylaşacağım bunu. Motifin yapımını e, altta bulabilirsiniz. üç dört video öncesinde. E, olmazsa başarabilirsem eğer sizler için e, motifin yapılışının videosunu da açıklama kısmına e, şey yaparım, paylaşırım orada. Böyle hazırlıklarım benim tamam. Bütün formunu vereyim. E, araya başka bir video sıkıştırmadan direkt böyle bu şekilde şey yapacağım sizin için. Videoları çekeceğim. Yapmak istediğim bir sürü projelerim var şu anda çünkü size göstermek istediğim bir kaban arıyorum. Mesela kaban paylaşacağım. Ee, daha sonrasında kapşonlu atkı e, birbirine birleşik olarak onu paylaşacağım. Onun da hazırlıklarını yapıyorum. Küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abonelik ücretsizdir. E, beğenilerinizi ve e, yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar da beni e, birçok kişinin görmesine e, sebebiyet veriyor çünkü. Şöyle hazırlıklarım da tamam. Siyahım da gerçekten çok güzel olacak diye düşünüyorum. Ee, biraz e, birleştirme ipinizden fazla elinizde bulundurun arkadaşlar. Diğer hırkalarda mesela ikişer tane, yani birleştirme ipi atıyorum siyah altmış bir numaradan e, iki tane kullanıyorsam bunda sanırım iki iki buçuk tane falan kullanacağım. E, kremde de öyle. Şu anda ikinci ipimden bu kadar kaldı ve benim bayağı bir işim var. Üçüncü paketi de açacağım. E, siz yedekli şey yapın. E, yalnız şey yapraklarda yeşilden bir adet alabilirsiniz. Nako Paris kullandım. Bundan da bilginiz olsun. Bir sürü ipler var. Mir Mirafil'in çinçilası var. Bir sürü ipler var. Angora Gold iplerden kullanabilirsiniz. Alize Angora Gold'dan. Ben Nako Paris kullanıyorum bu şeyde daha toku, pardon. Şu şekilde dokusunu göstereyim. Yani sıcak tutsun diye biraz daha hırkamın hacim kazansın istedim. E, o yüzden de bundan da iki adet bulundurdum. Yani toplamda aslında bir, e, üç, altı yumak ip gidecek. Yani altı yüz gram falan e, ip kullanmış olacağız hırkamızda. Hırkamız harika bir şey olacak. E, denemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. E, açıklama kısmına eklemeye çalışacağım. Eğer ekleyemezsem arkadaşlar, başaramazsam üç dört video aşağıda e, bu motifin yapılışı var. Sadece kırmızı çerçeve geçmiştik. O çerçeveyi geçmeyeceğiz. Oraya kadar aynı kırmızı çerçevesiz bir şekilde sonra gösterdiğim şekilde yapacağız. Birleşe birleşe böyle hırkamızı öreceğiz birlikte. E, keyifli örmeler diliyorum. E, eğer videoyu yetiştiremezsem bir dahaki videoyu, e, iyi seneler diliyorum hepinize. Her şey gönlünüzce olsun. Önce sağlık diliyorum, e, huzur diliyorum, mutluluk diliyorum. Bol bereketli kazançlı bir yıl olmasını diliyorum hepimiz için, ülkemiz için ve e, e, milletimiz için. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.